Şimdi Ece, orada asıl önemli mahallenin söylediği bir şey var.
Ama o zaman iddiaları testlerle oradaki bilir kişiler gelseydi.
Senin ben yangın çıkardım demişsin.
Bakın orada zehirli bir şeyler olduğu, sağlığı tehdit edici söylüyor. Hani teste gitti mi buradaki zehirli ya da sağlığı test eden şeyler?
Şimdi hayır, bu cevap değil, ben bunu sormuyorum. Ben yangın çıkarttım dedim mi orada?
Hayır der miyim? Ben Ece Güney'im, bana suikast düzenlendi, içeride patlama var dedim.
Peki yangın çıkacak birazdan demişsin diğer kişilere.
Yani. Doğru mu? Hayır, öyle bir şey demedim. İçeride yangın var, patlama burada oluyor, benim evimde oluyor dedim. Ee, ve dedim çocuklarınızı alın, bu bir patlama dedim. Orada insanlar yangın diyorlardı. Ben dedim ki hayır, içeride patlama var.
Şimdi Ece, birden fazla kişi böyle söylediğini duymuş ve emniyete ifade vermişler.
Patlıyor, çocukları alın dedim. Ama ben şimdi bu... Tamam, ben videoyla bunu... Efendim?
Emniyete ifade vermişler.
Versinler. De, e, video kaydı versinler, kamera versinler. Ne olacak ki?
Peki ben bir şey soracağım.
Ben söylüyorum, yayınlar mısınız? Tuğçe Hanım, size attığım yangından çıkarken elimde duran kamera kayıtlarını yayınlayın.
Peki sana şunu soracağım.
Nasıl çocukları uzaklaştırıyorum?
Ece, Ece sen bu komşulara kızgınsın değil mi?
Yangından çıkarken ben ne diyorum? Yani ben bu kadar ucuzlara kızgın bile. Ee, yani bunların da evlatları var, bunların da çocukları var.
Sen bunlara kızgın olduğun ve seni çıkar. Ben bir konuşurken Ece bir ben bir konuşayım. Ben diyorum ki sen acaba bunlara kızgındın ve bir şekilde o zaman ben bu yangın çıkarıp gideyim dedin mi?
Niye yangını evimde çıkarayım, onlar da çıkarırım. Bu kadar yetenekliysem.
Acaba böyle bir şey düşünmüş olabilir misin?
Ya niye kendimi yakayım? Çok kızgınsam onları yakarım. Bu kadar e, göze almışsam niye kendimi yakayım ki?
E çünkü seni oradan çıkarttıracaklar.
Salak mıyım ben?
Orada aslında oturma izni yok değil mi Hüseyin Bey?
İyi de onlara böyle kendimi yakarak bir şey mi vereyim?
Şimdi zaten belediyenin bu kadar kolay karar almasının sebebi büyük ihtimalle oranın oturulabilecek bir alan olmaması kat mülkiyeti kanuna göre depo ve kömür kömürlük olarak kullanılması gerekiyor.
Yani mantıklı mı bu? Yani daire iki ve depo.
Ee, bu yüzden kimsenin şahsi mülkiyetine tabi olamaz ve kimsenin şahsi e, kullanımına bırakılamaz.
Orasının tapusu başkası ve yönetici hakkı olmayan yeri
Bu yüzden kolayca bir
Bir dakika Ece. Ha?
veriyor kiraya.
bu yüzden kolayca bir karar alındığını düşünüyoruz. Şimdi esasen şöyle, biz orada duyduğumuz tüm olayları da e, televizyona da yansıtmadık. Çünkü bazı şeyleri de kendi denetimimizden geçirdik. Ece Hanım hakkındaki iddialar sadece onunla sınırlı değildi.
Ne var
Keşke
Fakat
başka?
iddiaları yayınlasaydınız.
rencide etmek istemedik kendisini.
Asılsız, hepsi asılsız.
Hayır, hala da etmek istemiyoruz.
Yayınlayın.
Nedir iddia?
Hepsi asılsız, yayınlasınlar.
Nedir yani?
Çünkü yayınlamamalarının sebebi benden korkmaları.
Birçok iddia var ama inanın ben burada daha da sıralayıp gerçekten Ece Hanım'ı rencide etmek istemiyorum.
Bir dakika Ece.
Birçok iddia var ve özel hayatını
Özel hayatıyla ilgili.
Hayır, hayır, hayır.
ilgilendiriyor. Fakat bu özel hayatını ilgilendiren şey şununla ilgili değil.
Her şeyi söyleyebilirler. Hiç rencide olmuyorum, hiç.
Yani evine giren çıkan şahıslarla ilgili değil, onu anlatayım. Şimdi bakın Ece Hanım.
Ben evime giren çıkan bütün şahısların kamera kayıtlarını kendim yayınlayacağım.
E, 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 Ece Hanım, e, Ece Hanım'ın komşularıyla iyi bir ilişkisi yok.
Kim olduklarını da yayınlayacağım. Neler yaptıklarını da.
Hı hı.
Kesin surette iyi bir ilişkisi yok.
Evet.
Bütün komşularla ilişkisi yok. E, muhtarlığa kadar çokça şikayet ulaşmış. Şimdi komşularına da uyardık ve söyledik. Dedik ki bir insanın, herhangi bir insanın, bu Ece Güney olur, e, Ahmet olur, Mehmet olur fark etmez, İmza toplayarak bir yerden uzaklaştırılması, o
Evet.
Evet, imza.
insanın hakkını ararken linç edilmesi, bunların hiçbiri hukuka uygun değil. Yani bunlar yaptıklarınız yanlış. Bu şekilde kendi hukukunuzu yaratamazsınız. Türkiye kurallar ve kurumlar ülkesi dedik. Fakat bir de şöyle bir korku da vardı. Ee, yani bütün röportaj yaptığım insanlar hepsi yansımıyor buraya. Ece Hanım ve çevresinden korkan bir kitle vardı. Yani anlattıkları olaylar var.
Neden korkuyorlar? Gerçekler delilli bende. Ondan korkuyorlar.
Niye gitmiyorsunuz?
Korkuyorlar Ece'den. Neden?
Ece Hanım'dan açıkça korkuyorlar.
Ben onların yaptığı bu pislikleri ispat edebilir durumdayım.
Diyorlardı ki
Ondan korkuyorlar. Kendilerinden aslında.
Ece senden kork, bıçak çektiğini söylüyorlar onlara.
Ben korkmuyorum. Benden neden korkuyorlar? Ben anlatıyorum size. Benden mesela Mustafa Bey korkuyor. Evet. Çünkü gerçekleri ben yayınlayacağım. Ben yaşadığım her anı beş tane ayrı ülkede bulunan, sır gibi sakladığım beş ayrı arkadaşıma an beyan atıyorum. Elimde kameralarla. Zaten bunsuz yaşamıyorum.
şimdi Ece Hanım,
Ece bazı
Bana yapılan, itham edilen her şey onların anlattığı gibi değil. Benim yakında öldürülürsem bile o Amerika'daki ve oralardaki arkadaşlarımın yayınlayacağı gibi bunu herkes görecek.
Ece Hanım.
Ece Ece bazı şeylerin bazı şeyler Ece, bak ben seni bununla yüzleştirmek devamlı istemiyorum ama bazı şeyler, şimdi sen çok üst üste şeyler yaşadın, çok üst üste şeyler yaşadın ve travmatik şeyler de yaşadın, evet, ama bundan sonra bazı anlattığın şeyler düşüncesel yanılsamalar olabilir.
Ben alnım çok açık bakın. Onlarınki itham, benimkiler gerçek. Her şey gerçek. Evet, deli saçması şeyler yaşatıyorlar. Evet. Hayır, öyle yanılsayacağım şeyler.
Ama onları iyice detaylı yapmak lazım.
Konu neydi? Konu evin yanmasına geldi. Kendi yaktı dediler. Ondan sonra yok öyleydi böyleydi. Ya bu ülkenin kanunu varsa, devleti varsa kaç ihbarları var çıkartalım. Benim evime kaç ihbar yapılmış emniyetten çıkartalım. Ondan sonra e, neden emniyet gelip de usullü bir şekilde evimi basmamış, aramamış çıkartalım. Yani bunlar hepsi hukuken olabilecek şeylerdi.
Peki, hayır, burada şunu düşünmek lazım.
Ama ben evimi yaktım. Sonra kanuna uygunsuz iş çıkarıldım ve suçlu da benim.
Ece,
Ya böyle bir şey olabilir mi?
şimdi bak bu işin içinde Ece, bu işin içinde yanlış şeyler var.
Evimi kendim yakacağım.
Ama senin de yanılsamaların var. Bazı düşünce hataları var.
Hayır, yok.
Onları ben sana göstereceğim. Ama ben şunu demiyorum. Sen gerçekten hatalısın diyemem ben. Bak sen de zor durumlar geçirmişsin. Zor yaşam deneyimleri yaşamışsın. Eşini kaybetmişsin. Bunalım geçirmişsin. Çok doğal.
Ve bu travmatik olayı ben her hafta yaşıyorum zaten.
E sonrasında birçok Birçok kişi tarafından reddedilmişsin, kimse sana sahip çıkmamış. Hadi buradan da yangın çıkarıldın diye komşular tarafından e, linç edilmek isteniyorsun, kovulmak isteniyorsun. Bunun mutlaka haklı bir tarafı, onların da haklı olduğu taraf vardır. Ama bu yanılsamalarla da yüzleşmen lazım. Şimdi bir komşun bağlanacak bize. O da bütün
Ben bu hayatı onların bu şekilde rezil rüsva edeceği şekilde risk etmedim. Herkes buna emin olabilir.
bir komşun varmış bize bağlanacak, söyleyecekleri varmış.
Bunların hepsini ben ölsem bile ispatlanacak. Ben bunun sözünü Türkiye'ye veriyorum.
Alo.
Alo, merhaba Esra Hanım.
Ben değil ama ülkemiz bu acı gerçekle yüzleşecek.
Merhabalar. Bir dinleyelim Ece. Ece dinleyelim. Merhabalar.
Merhaba Esra Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler. Ben o binada yaşamıyorum.
Buyurun. Evet.
Ama yangının çıktığı anında e, Ece Hanım dediğiniz şahısı tanımam. O anda onun elinde kamerayla mahalleyi ve binayı tehdit ederek yangını siz çıkarttınız, ben biliyorum. Ben de bu mahalleyi patlatacağım diye sonra kadına tekmeyi attı. Daha sonra mahalle mahalleli onu dövdü. Yani insanları kendisi kışkırttı.
Şimdi bakın orada başka birisi başka şey söylüyordu.
Peki ben şunu soracağım size.
Şimdi başka oldu.
Ece bir ben sorayım önce. Bu yangından sonra siz oraya gittiniz ve Ece Hanım çok öfkeliydi ve bütün mahalle sakinlerini yangını çıkarmakla mı suçladı?
Yok, oraya gitmedik. Yangın var diye direkt biz zaten onun sesiyle camlara döküldük.
Evet.
Yangın var diye kamera elinde hem çekiyor hem de kendi bir oturduğu binaymış, onu da bilmiyoruz. Orayı tehdit ederek, elini sallayarak siz yaktınız benim evimi, sizin yanınıza bırakmayacağım ben bunu dedi.
Hayır, hayır.
Peki hiç şöyle bir şey duydunuz mu? Ece Hanım ben yaktım işte yangın çıkacak kendi yaptığına dair.
Hayır, ben yaktım demedi. Siz yaktınız diye binadakileri suçladı.
Tamam, bazı komşular çünkü ben yaktım dediğini iddia ediyorlar.
Böyle böyle çıkacak gerçekler, evet.
Yani kendi söylediklerini söylüyorum. O anda elinde telefon hem kamerayla çekerek hem bu şekilde binadakileri suçluyordu.
Beni yaktılar demiş olabilir miyim? Bana yaptılar demiş olabilir miyim? Yanlış anlamış olabilir misiniz?
Siz yaktınız, ben biliyorum kimin yaktığını dedi, ben biliyorum dedi, siz yaktınız dedi.
Ha kimin yaptığını biliyorum dedim, evet.
Elini salladı binaya doğru.
Yani
Daha sonra da insanlar kalabalıklaştı.
ha siz dediğinizde Mustafa Bey'e dedim. Mustafa Bey penceredeydi, siz yaptınız dedim.
O şekilde bağırıyor diye. Hani ben o binadaki insanları da tanımıyorum. Gördüğüm kadarını anlatıyorum size.
Evet, Mustafa Bey'e dedim siz yaptınız.
Ondan daha sonrasında da mahalleli bu şekilde bağırdığı için insanlar dumanın içinde kaldı, çıkamıyor.
Evet.
Çoluk çocuk, hamilesi var, on beş günlük bebeği olan var. Hani onları bile bilmiyoruz. E, indikçe şahit olduk bunlara. Daha sonrasında millete bu şekilde bağırdığı için herkes hani o şiddetle oraya toplandı onun bağırmasına. Hamile bir bayana tekme atınca da dayağı o şekilde yemiş yani. Ben aşağı bile inmedim.
Tekme bana atıldı bu arada.
Hamile bir bayana tekme attığı için bütün mahalleli de bunu söyledi, senin tekme attığını.
Hayır, hayır, o hamile mi bilmiyorum ben. Bana tekme atıldı. Ben de o tekmede ayağını tuttum. Ayağını tuttuğumda kendisi düştü. Yani bana atılan tekmeye tepki verdim ben.
Yani ilk tekmeyi kim attı ben görmedim ama bizim hani
Ve o ana kadar bakın elimden...
Bir dakika, aynı anda konuşmayın.
duyduğumuz, gördüğümüz oydu.
Heh.
A, a, o ana kadar, o tekme atılana kadar elimde kamera var zaten. Kamera kaydı da var. Ağzımdan çıkan her kelime de var. Ben bunu veriyorum. üç dört yere verdim, yayınlamadılar.
Ama hani gerçekten yangın çıktığı halde bir
Ama evet bu şimdi
Bir dakika
insan kendi
yurt dışında.
Ece, bir saniye.
evi yandığında kalkıp şunu diyebilir mi?
Heh.
E, te, eline telefonu alıp kameraya hani benim evimi siz yaktınız. O anda insan üzülür, ne yapacağını şaşırır.
Ama bakın daha dün diyordunuz ki ben yaktım diye yırtındı.
Telefonu alıp çekmek aklına gelmez ki.
Şimdi siz yaktığınıza döndü.
Ama insanın kimin aklına gelir bu Esra Hanım?
Gerçek nasıl olsa kamera kaydında çıkacak.
Evin yandıysa sen itfaiyeciyi ararsın.
Çünkü Ece Hanım, tamam evet.
Yardım toplamaya çalışırsın. İnsanları tehdit etmezsin.
Yani şöyle bir şey, siz hak, siz hak, bir dakika Ece, ben bir cevap vereyim.
Evet, çocukları çekin.
Siz haklısınız söylediklerinizde ama Ece Hanım genelde yani hep bir şüphesi var kendine zarar verileceğine dair. Bunlar gerçek şüpheler mi yoksa gerçek dışı mı?
Yani binada yaşadığı olayları bilmiyorum.
Değil, gerçek yaşıyoruz.
Ben onları tanımıyorum.
Evet, o yüzden de böyle sorgulamış olabilir.
Hani gördüğümüz buydu. Biz sadece bir insan evi yanıyorsa bu şekilde e, eline telefonunu çekemez. İnsanlık hakkı nedir? Kendini o anda insan üzülür, yere atar, itfaiye Arayın der, ambulans arayın der, yardım ister çevreden.
Çekemez. Öyle mi? E ben üzerime atılacak iftiraları da bildiğim için çekiyorum.
Kendi bile telefon açamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.